Şerh demek aslında şöyle düşünün. Şerh problem anlamına gelmez. Şerh bir belirtmedir. Yani e, Çam'da bir gün yer alacağım. Yere baktım, yer bedava. Dedim bunda problem var. Kalktık tapuya gittik, hiç sesini çıkarmıyorlar. Şerh de üzerinde beyan var. Yani oraya bir ufak not atılmış yani. Onu atlayabiliriz. Tapu memuru yanlışlıkla bana söylemeseydi veya önceden araştırma yapmasaydım alacaktım, satamayacaktım. Çünkü ben öyle bir ürün satmam. Beyan diyor ki kamu yararına dokuz T L'den o günün parası söylüyorum. E, kamulaştırma hakkı vardır. Ürün on sekiz liraya zaten bedava, elli liralık yer. Ama buradaki beyan ne diyor? Diyor ki dokuz T L yarın canım sıkılırsa Kubilay ver bakalım onu derim. Senden alırım beyanı var. Ya da işte mesela Kükürt bölgesine yer satıyor. Kükürt'te diyor ki yabancı vatandaşlara yer satılamaz. Neden? Buradaki yeraltı kaynaklarından dolayı bazı bölgelerde ülkemizde, Emet'in de bazı bölgelerinde bor kaynaklarından dolayı bir beyan var. Diyor ki yabancı şahıs ya da şirketlere yer satılamaz. Bir zararı var mı? Bence iyi. Zaten tarla vasfındaki yeri yabancıya biz satmıyoruz ama belli bir metrajın prosedürü olmadığı yerde tarla yatırımcısı zaten yabancı değil. E o yüzden bu beyanın bir esprisi yok. Ama kamu yararı dediğinde tak paran gider dokuz liradan. Hiç bakmazsın yani. O yüzden şerhi içeriği önemli. Mesela arkeolojik üçüncü derece sit alanında konut yapımı mevcut. Veya doğal sit alanında yerine göre izinle kuruldan yapabiliyorsun. Birinci derece yapamıyorsun. Şimdi arkeolojik sit var diye oturup ağlayacak halim yok. Çanakkale Assos'un yarısında arkeolojik sit var, ev yapılıyor. Yani aslında yine bir bilir kişiyle konunun detayını öğrenmek gerekiyor. Ha içiniz rahatlasın diye de biz ne yapıyoruz? Ürün çok büyüktür. Ee, bir işte doğal sit var mesela üçüncü derece. Biz alım yapıyoruz, satım da yapıyoruz. Ben satarken şunu yapıyorum. Üçüncü derece doğal sit varsa ürünü alıyorum, gidiyorum imar durumunu alıyorum, projeyi çizdiriyorum. Müşteri hiç uğraşmasın, kafası rahat olsun. O şekilde satıyorum. Dışarıdan böyle bir ürün alacaksanız da bu prosedürü sizin gerçekleştiriyor olmanız lazım ya da karşı taraftaki muhatabın.